Merhabalar, ben Üçgen Yazılım'dan CAD/CAM danışmanı Cenk Çavuşoğlu. Bugün sizlere NX'te teknik resim ortamında parçanın ölçüsünü verdikten sonra teknik resim ortamında manuel olarak bu parçanın nasıl değiştirildiğini, daha sonrasında da teknik resimde değiştirilen, manuel olarak değiştirilen bu ölçünün nasıl kontrol edilebileceği ile ilgili bir konu üzerinde konuşacağım. İlk olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi bir görüntüm yer alıyor. Rapid Dimension ile birlikte hızlı bir şekilde ölçülerimi verip şurası 100, şöyle bir radius değeri, şöyle de bir çap değerini hızlı bir şekilde verdim. Piyasada da sabunlama olarak geçen işlemi yapıyorum. Dedim ki mesela ben bura 100 değil, modelde de uğraşmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde kendimi güncellemek istiyorum. Settings kısmında formatta Overridden Dimension Text'i aktif ettiğinizde ilgili kısımda mesela benim parçam 250 olacak ama model sayfasında bunu yapmadım. Close dedim ve teknik resim sayfasında artık burası 250 mm olarak güncellenmiş oldu. Parçanın orijinalinde hala 100 mm. Daha sonrasında bunun manuel olarak değişip değişmediğini, gerçek ölçülerine sahip olduğunu kontrol etmek için ise şöyle bir yöntemim var. Menü, Information, burada yer alan Other kısmında Object Specific komutunu kullanmanız gerekiyor. Dimension with Manual Text seçeneğine geldiğinizde, tıkladığınızda bakın manuel olarak değişen ölçünüzü size verecektir. Burada yine aktif olarak kullanılan bir seçenek daha var. Ondan da bahsedeyim size. Bazen teknik resimlerde iç içe geçmiş kısımlar yer alabiliyor. Mesela bu parça için bu söz konusu değil ama Associated Object seçeneğine tıkladığınızda sizden hangi objeye tanımlı olduğunu belirlemenizi sağlayacak bir seçenektir. Seçim yapmanız gerekiyor. Mesela dedim ki şu merkez çizgisi neye sahip? Buradaki circle'ınmış. Veyahut da bu merkez çizgisi buradaki circle'ın. Tıklayarak bu gibi seçenekleri nelere sahip olduğunu görebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.